Selamlar herkese. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzun yirmi beşinci günü. Bugün burada çok özel bir teşekkürle başlamak istiyorum. Kanalımız beş yüz aboneye ulaştı ve bunu tamamen organik olarak herhangi bir reklama para harcamadan başardık. E, bu da topluluğumuzun gücü ve finansal özgürlüğe olan inancımızın bir kanıtıdır diye düşünüyorum. Reklam için harcayabileceğimiz her bir kuruşu bilinçli bir yatırım olarak değerlendirmeyi seçtik. E, ve sizlere en kaliteli içerikleri sunmaya devam ediyor olacağım bu süreçte. E, unutmayın, finansal başarı bir seçimdir. E, büyük servetler bir anda değil, doğru alışkanlıklarla zaman içinde inşa edilir. Başarıyı hep birlikte sabır ve kararlılıkla şekillendireceğiz. Geleceğinizi değiştirmek için, şekillendirmek için siz de henüz bir adım atmadıysanız lütfen bugün harekete geçin. Şimdi gelin hızlıca yirmi beşinci gün portföyümüze bakalım. Ardından da zenginlerin uyguladığı yedi temel finansal alışkanlığa hep birlikte göz atalım. Ve bu alışkanlıkları maaşlı çalışan, çok yüksek geliri olmayan, maaşından ufak bir tutar ayırabilecek kişiler nasıl gerçekleştirebilir? Onlar üzerinde de görüşelim. Şimdi geçelim güncel portföyümüze. altı Şubat itibariyle güncel portföyümüz bin seksen beş dolar. Hafta sonu olduğu için güncelleme yapmadım. Pazartesi günü, yani yarın on yedi Şubat videomuzda hareketleri çok detaylı inceleyeceğiz. E, gelin uzun süredir bakmadığımız pasta grafiğimize bakalım. E, portföyümüzü oluşturan varlıkların yüzdesel olarak görünümü var burada. E, Tesla yüzde otuz dört ile portföyümüzdeki en büyük kalem oluşturmaya devam ediyor. Ardından Nvidia var yüzde on üç ile, altın fonumuz var yüzde on. E, burada bireysel emeklilik de eklendi yüzde beş ile. Her ay bireysel emeklilik otomatik olarak eklenecek, devlet katkısı da eklenecek. Hani bireysel emeklilik, e, zamanla ciddi bir yer kaplıyor olacak portföyümüzde. Onun dışında Türkiye Sigorta ve BİM'i de görüyorsunuz. Bunlar da yine sizle beraber yaptığımız bilanço analizleri sonucunda eklediğimiz hisse senetleri. Ford Otosan yüzde ikilik bir pay kaplıyor. Akbank sıfır görülmüş yüzde sıfır nokta beş altı civarında sanırım. Akbank'ta daha fazla ekleme yapmayı düşünmüyorum. Bankalarla ilgili de ileride bir karşılaştırma videosu çekeceğim. Türkiye'de bankacılık sektöründe faaliyet gösteren firmaları temel analiz yöntemiyle bilançolarını inceleyerek hangi bankadan ne kadarlık bir ekleme yapacağımızı sizlerle paylaşıyor olacağım. Gelelim çubuk grafiğimize. Portföyümüzün değişimini gösteren yirmi üç Ocak'ta başladığımız bu yolculuk beş yüz yetmiş sekiz virgül kırk iki dolarla başladık. Şu an bin seksen beş dolar seviyesindeyiz. Umuyorum ki çok daha yüksek rakamları hep birlikte görüyor olacağız ve bu başlangıç rakamımız gerçekten çok, e, küçük bir rakam olarak gözümüze görünmeye başlayacak. Ve, e, sağ taraftaki güncel durumdaki çubuk grafikleri de yükseldikçe E, burada gördüğümüz başlangıç değeri olabildiğince küçük kalacak. Motivasyonumuz için gerçekten önemli bir grafik bu da. Neredeyiz, nereye gidiyoruz gösteriyor bize. Şimdi geçelim videonun başında bahsettiğim zenginlerin uyguladığı yedi temel finansal alışkanlık ve, e, biz bu finansal alışkanlıkları kendi yaşantımıza nasıl adapte edebiliriz? Onların detaylarını konuşalım. Maddemiz harcamalarını kontrol ederler. E, zengin insanlara genel olarak baktığımız zaman gelirlerini bilinçli bir şekilde yönetirler. E, gereksiz harcamalardan kaçınarak tasarruf yapmayı bir alışkanlık haline getirdiklerini görürüz. E, bütçelerini sıkı bir şekilde takip ederek, e, her harcamalarını kaydederler. Aslında bu da çok önemli bir şey. Harcamalarınızı kaydetmek, gün sonunda bunları kontrol etmek gerçekten daha bilinçli harcama yapmanıza neden olur. Hatta sizle beraber takip etmek için ben de videolarımda böyle bir şey ekleyebilirim. Günlük harcamalarımı kontrol ettiğim, takip ettiğim, yine böyle bir grafik oluşturduğum. Çünkü yapılan harcamaların ne kadarının gerekli gereksiz olduğunu da bu şekilde ayrıştırıyor olabilirsiniz. Ve bu da sonraki harcamalarınızda gerçekten, e, otomatik olarak bir dikkat, e, getirir diye düşünüyorum. Ben genel olarak takip ediyorum ama buraya da, e, yazıp sizlerle de paylaşmak, e, size de farklı bir motivasyon oluşturabilir. Belki benden görüp sizler de başlayabilirsiniz. O yüzden bunu da, e, videolarımıza eklemeyi düşünüyor olacağım ilerleyen süreçte. E, finansal hedeflerine ulaşmak için, e, bir plan yapıp, e, ona genellikle sadık kalırlar veya, e, olabildiğince sadık kalmak için çalışırlar. Yani genelde baktığınız zaman zaten küçük harcamalar birikerek büyük kayıplara neden oluyor. Bu yüzden en küçük harcamaları bile gözden geçirmemiz gerek. E, burada en önemli konulardan bir tanesi de kredi kartı borçlarını azaltmak ve faiz ödemekten kaçınmak. Bu da gerçekten çok önemli bir prensip. Yani kredi kartı hatta gerekiyorsa kullanmamak bence hayatınızda çok şey değiştirir. Ya da hani mecburiyet olduğu durumlarda işte kolaylık olsun diye otomatik ödeme talimatınız vardır vesaire. Onlar için sadece bir tane kredi kartı bırakıp onun dışında kredi kartı kullanımını, e, tamamen sonlandırmak gerçekten sizin için de çok büyük fayda oluşturur, fayda sağlar. Çünkü bir şey alacağınız zaman cebinizde nakit parayla öderken, e, insan iki kere düşünüyor gerçekten ama kredi kartıyla öderken, e, ne almışım ne ödemişim diye bakmadan, e, otomatik olarak bile temassız özelliği varsa rahatça ödeyip, e, ilgili marketten, dükkandan çıkıyorsunuz. Bunun için lütfen bunu da değerlendirin, düşündürün derim. E, peki bu maddeyle ilgili düşük gelirli çalışanlar, maaşlı çalışanlar, e, kendilerine nasıl bir çıkarım sağlayabilir? Yani maaşınız, e, düşük olsa bile giderlerinizi takip ederek gerçekten büyük bir fark yaratabilirsiniz. Önceliklerinizi belirleyerek gerçekten ihtiyacınız olan şeylere para harcayın. E, örneğin alışveriş yaparken bir liste oluşturun ve gereksiz ürünlerden kaçının. Alışveriş için mağazaya girdiğiniz zaman sadece listenizdeki ürünleri alın ve, e, mümkünse ilgili mağazadan çıkın. Çünkü mağazaların zaten genel yapısı, kurgusu size daha fazla para harcattırmak yönünde. Asıl amaç bu. O yüzden oyunlara gelmeden sadece hedef listenizdeki ürünleri alıp çıkın. E, faturalarınızı ve borçlarınızı düzenli ödeyip gelecekte daha büyük maliyetlerden kaçının. E, bu tarz ödemelere faiz ödememek, e, gecikme cezası ödememek için bunları da olabildiğince aksatmamaya çalışın.
İkinci konu gelir kaynaklarını çeşitlendirmek. E, tek bir gelir kaynağına bağlı kalmamak e, finansal güvenliğin gerçekten bir anahtarıdır. E, zengin insanlar da farklı sektörlere yatırım yaparak risklerini dağıtır. E, böylece de ek gelir kaynakları oluşturarak e, finansal dalgalanmalardan etkilenmezler. Yani gayrimenkul, hisse senetleri, girişimcilik gibi farklı alanlara yatırım yaparlar genelde. E, kendi yeteneklerini geliştirerek danışmanlık, eğitim veya yan projelerden ek gelir elde ediyorlar. Yani pasif gelir kaynaklarıyla da uzun vadeli finansal istikrar sağlanması, e, gelir kaynaklarını çeşitlendirmesi de çok önemli. Peki e, maaşlı bir çalışansak, düşük gelirli biriysek biz e, bu maddeyle ilgili nasıl bir aksiyon alabiliriz? Yani maaşınız düşük olsa bile ek gelir yaratabilirsiniz. Hafta sonları veya akşamları freelance işler yapabilirsiniz. E-ticaret veya ikinci el satış yaparak e, küçük sermaye ile paranızı büyütebilirsiniz. Mevcutta bir beceriniz varsa onu geliştirerek o beceri üzerinden eğitimler verebilirsiniz. Udemy üzerinden, YouTube üzerinden. Yani buradaki tüm amaç finansal özgürlüğe ulaşmak, sonrasında rahat bir hayat sürdürmek. Küçük anlık heveslerle yaptığımız her harcama bizim finansal özgürlük yolculuğumuzu ufak da olsa geciktiriyor. Hatta hiç gerçekleşmemesini sağlıyor belki de. Yani bugün mesela e, alacağımız bir tatil kırk bin T L, elli bin T L hatta yüz bin T L'lik kredi kartına e, on iki taksitle aldığımız bir tatil hayatımızın geri kalanının tatil olarak geçmesine gerçekten büyük bir engel. Lütfen harcamalarınızda bunu düşünün, bunu göz ardı etmeyin. Üçüncü madde, yatırımı önceliklendirirler. E, zenginler paralarını pasif olarak kenarda tutmaz, sürekli yatırım yaparlar. Yani burada kilit nokta da kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli yatırımlara odaklanırlar. Çünkü uzun vadeli yatırımın her zaman daha iyi bir kazanç yolu olduğunun farkındadırlar. Finansal planlarına sadık kalarak düzenli olarak yatırım yaparlar. Hisse senetleri, tahviller, kripto paralar, gayrimenkul gibi farklı yatırım araçlarını kullanırlar. Enflasyona karşı paralarının değerini korumak için de bilinçli hareket ederler. Yatırım yapmadan önce piyasa araştırması gerçekten çok önemli. Peki düşük gelirli çalışanlar, maaşlı çalışanlar bu maddeyle ilgili yatırımlarını öncelik, önceliklendirmeyle ilgili ne yapabilirler? Yani küçük miktarlarla yatırım yapmaya başlanabilir. E, borsa e, ve çok detaylı bilginiz yoksa yatırım fonlarına az miktarda para yatırarak birikim yapmaya başlayabilirsiniz. Önceki videolarımızda da gösterdik. Altın çok güvenli bir yatırım aracı. Hisse senetleriyle karşılaştırdık, gümüşle karşılaştırdık. Yani önemli olan her ay gelirinizin küçük bir yüzdesini yatırım için ayırmak. E, uzun vadede kazanç sağlamak için çok önemli. Gerçekten bileşik getirinin, paranın gücü, e, para her arttıkça daha da üstüne ekleniyor. Yani bir milyon dolarlık bir portföyün yüzde on artmasıyla bizim şu anki bin dolarlık portföyümüzün yüzde on artması arasında gerçekten çok iri bir rakam var. O yüzden e, yani para parayı çeker sözü de aslında e, buradan da geliyor olabilir. Onun için küçük de olsa maaşınızın belli bir yüzdesiyle yatırım yapmaya başlayın.
Sürekli öğrenirler ve kendilerini geliştirirler. E, zenginler e, biraz da bilgiye yatırım yaparak kendi finansal durumlarını iyileştirirler. E, yeni beceriler öğrenerek daha fazla kazanç elde etme fırsatı yaratırlar. Sürekli okurlar, kurslara katılıp sektör trendlerini takip ederler. E, finansal okuryazarlıklarını geliştirerek yatırım ve ekonomi konusunda bilgi sahibi olurlar. E, yeni teknolojilere ve iş modellerine adapte olarak gelirlerini arttırırlar. Yani bu maddeyle ilgili e, düşük gelirli çalışanlar, maaşlı çalışanlar kendilerine nasıl bir aksiyon alabilirler? Yani en basitinden internette ücretsiz eğitimlere katılarak e, kendinizi geliştirebilirsiniz. E, kitap okuyarak finansal okuryazarlığınızı arttırabilirsiniz. E, kitap önerileriyle de ilgili bir video yayınlayacağız yakın zamanda. Oradan da faydalanabilirsiniz. E, beşinci madde benim de çok önem verdiğim, üzerinde her videoda neredeyse durduğum. E, zenginler kısa vadeli kazanç yerine uzun vadeli stratejilere odaklanırlar. Hani bu benim de yapmaya çalıştığım bir şey şu an. E, büyük finansal hedeflere ulaşmak için sabırlı ve disiplinli hareket ederler. E, kısa sürede büyük kazançları kovalamaktansa e, uzun vadede planlı bir şekilde ilerlerler. E, burada finansal kararları verirken gelecekte sağlayacağı faydaları düşünerek e, veriyor olmamız lazım. Yani kısa vadede bir tüyo aldım, işte X hissesi yüzde şu kadar artacakmış ya da şu coin bu kadar artacakmış gibi düşüncelerden, fikirlerden ziyade temel analiz yapıp şirketlerin bilançolarını inceleyip ona göre yatırım kararlarını vermemiz gerekiyor bence. E çünkü aynı zamanda o şirketlerin de birer ortağı olduğumuzu yatırım yaparak unutmamamız gerek. Yani örneğin Amazon'un kurucusu Jeff Bezos yıllarca zarar etmesine rağmen e, sabırla şirketini büyüttü, satmadı, devretmedi. E, bu maddeyle ilgili e, düşük gelirli çalışanlar, maaşlı çalışanlar nasıl bir e, kendilerine pay çıkarabilir? Yani burada büyük küçük demeden birikimin önemi aslında devreye giriyor. Yani finansal plan yaparak uzun vadeli hedeflere odaklanmak gerekiyor. Aylık ayrılabilecek tutar ne kadar olursa olsun, hani bu tutarı uzun vadede değerlendirdiğini düşünmesi gerekiyor kişinin. Yani zorunlu ihtiyaçları geçiyorum. Onların dışında da e, bu biriktirilen tutarın kesinlikle çekilmeden, yani o para hiç yokmuş gibi düşünmesi lazım kişinin. Bu parayı ben buraya bırakıyorum, koyuyorum ve bundan on sene sonra, on beş sene sonra bu para benim işime yarayacak düşüncesiyle hareket edilmesi lazım. Hani kısa vadede işte ben bu parayı altına koydum, işte bir sene sonra yüzde altmış arttı geri çekeyim değil de mümkünse üzerine biraz daha koyarak, hani dediğim gibi limitin önemi yok. Hani bin T L olur, iki bin T L olur. Zaten bizim video serimiz de bunun bir örneği. Ee, gördüğünüz gibi çok büyük tutarlarla başlamadık. beş yüz dolarla başladık. Bu sizin için elli T L'de olabilir, yüz T L'de olabilir. Önemli olan küçük de olsa bir miktarla başlamak, gereksiz harcamalardan kaçınmak. Bunun için de yukarıda da bahsettim. Harcamalarınızı not alabilirsiniz. Gün sonunda harcamalarınızın ne kadarı gerekliydi, ne kadarı gereksizdi, bunun bir hesabını yapabilirsiniz.
Kredi kartı önümüzde büyük bir engel. E, kredi kartı kullanırken ne kullandığınızı anlamıyorsunuz yani. E, markette çoğu kişi kredi kartı kullanırken alacağı ürünün fiyatına çok detaylı bakmıyordur diye düşünüyorum ama cebinizdeki nakit parayı harcarken, çünkü o para fiziki olarak gidiyor, çıkıyor sizden. Yani o zaman insan bir tık daha fazla düşünüyor, daha fazla inceliyor, daha fazla analiz ediyor alacağı ürünleri. Hatta marketlerdeki indirimleri takip etmek, yani aynı ürünü X marketinden yüz T L'ye almaktansa yine aynı markayı yetmiş T L'ye başka daha ucuz bir marketten alma şansımız varsa eğer, neden boşu boşuna o şirkete o kadar para kazandıralım? Yani bunların hiçbiri küçük düşünmek değil, tam aksine daha büyük düşünmek, kendinize yatırım yapmak. Diğer bu mağaza devlerine, bizden daha çok para almak isteyen şirketlere değer vermektense kendimize verdiğimiz bir değer olarak düşünün lütfen. E, bu maddeyle de ilgili son söyleyeceğim şey, gelirinizin bir kısmını uzun vadeli yatırım araçlarına lütfen ayırın. Bu şekilde de bir finansal istikrar oluşturun kendinize. E, altın, altı, altıncı maddeye geldik. E, e, zenginler çevrelerini doğru insanlarla şekillendirirler. E, başarılı insan doğru insanlarla vakit geçirerek kendilerini gerçekten de geliştirirler. E, finansal başarıya ulaşmış kişilerden ilham alırlar. Alanında başarılı insanlarla fikir alışverişinde bulunarak yeni fırsatlar yaratırlar. Yani burada gerçekten insanın çevresi de çok önemli. Olabildiğince böyle insanlardan oluşan bir çevre seçerseniz kendinize, onların da size e, çok yüksek derecede faydası olacağını düşünüyorum. Yani başarı odaklı insanlarla çevrili olmak gerçekten motivasyonunuzu ciddi bir şekilde arttırır. Yani aslında zenginlerin yaptığı bir şey de güçlü networkler oluşturarak iş fırsatlarını arttırırlar. Yani dolayısıyla da olumsuz insanlardan uzak durarak başarılarını korurlar. Peki e, bizler e, nasıl yapabiliriz bu maddeden, zenginlerin uyguladığı bu stratejiden kendimize nasıl bir ders çıkarabiliriz? E, finansal bakış açısı olan insanlarla vakit geçirebiliriz. E, sosyal medyada başarılı insanları takip ederek onlardan ilham alabiliriz. E, bizim kanalımızda e, örnek olma yolunda ilerliyor. yirmi beşinci günü aralıksız ilerledik. Bizim kanalımızdan da faydalanabilirsiniz tabii ki. Burada ufak da bir reklam yapalım. Yani özetle finansal başarıya ulaşmış kişilerin önerilerini dinleyerek yeni yollar keşfedebilirsiniz bu maddeyle alakalı. Gelelim yedinci ve son maddeye. E, başarı ve finansal özgürlük için sabır ve disiplin gerçekten şarttır. Amazon ve Tesla gibi şirketler sabırla büyümüştür gerçekten. Yani burada en önemli şey finansal plana sadık kalmak ve zorluklar karşısında pes etmemek. Zorlukları yeni stratejik kararlar alarak değerlendiriyor olmak lazım. Yani zaman içinde istikrarlı bir büyüme e, serveti arttıran başlıca etkendir. Yani biz zorluk olarak ne çıkabilir karşımıza? Hani psikolojik etkenler çıkabilir. Paramız çok büyüdü, belli bir seviyeye geldi. Artık araba almak isteyebiliriz. Arabamız yeni, varsa yenilemek isteyebiliriz.
Yani benim yapacağım şeyden bahsedeyim ben size. Finansal özgürlük e, için hedeflediğim tutara ulaşana kadar e, lüksten kaçınıyor olacağım. Yani arabamı yenilemek için hani arabamın ciddi sorunlar yaşatması gerek bana ki e, yenileyim veya değişeyim. Onun dışında bir tık, bir tık daha lükse ulaşayım dediğim zaman hani biliyorum ki artık bu benim finansal özgürlüğüme giden yolda bana büyük bir engel oluşturacak. Belki bu yolculuğun hiç sonlanmamasına sebebiyet verecek. Belki de beş sene, on sene e, beni ileriye taşıyacak, geriye taşıyacak, öteleyecek benim bu yolculuğumu. Bitiş çizgisini daha da uzaklaştıracak benden. O yüzden disiplini ve sabrı elden bırakmamamız lazım. Borsada düşüş de yaşayacağız. Hisse senetlerimiz çok da yükselecek, çok da düşecek. Yani bunların hepsini birer fırsat olarak değerlendirip biz uzun vadeli yolculuğumuza devam ediyor olmamız gerek. Bunu yaparken de e, sektörel bazlı e, ağırlıklardan çekin, çekineceğiz, kaçınacağız. Yani otomotiv sektörü portföyümüzde çok yüksek olmayacak. Keza bankacılık da öyle olmayacak. Dengeli bir dağılım sergileyecek portföyümüz. Hani bir sektör düştüyse eğer, hani bileceğiz ki eğer güvendiğimiz bir sektörse hani yorum yapmak çok da zor olmayacak bizim için. Tekrardan canlanıp düzeleceğini tahmin ediyor olacağız. Örneğin e, korona döneminde e, sağlık sektörü çok yükselirken ulaşım sektöründe bir düşüş yaşandı. Ama biliyorduk ki bu korona dönemi sonlandığı zaman e, insanlar daha fazla ilgi gösterecek seyahat etmeye, ulaşım sektörüne. Eğer o anda ulaşım sektöründen hisseler elimizdeyse hani biz üzülmek yerine bunu bir fırsat olarak değerlendirip daha fazla alım yapacaktık. Ben e- en azından böyle yapıyor olacaktım. Yani örnek verecek olursak beraber canlı bu yolculukta yaşadığımız örnek. E, DeepSeek yapay zekasının çıkmasıyla Nvidia'da çok büyük bir düşüş yaşandı. Yatırımcılar panik hareketiyle satış yaptılar. Biz de bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirip yüz yirmi ya da yüz on dokuz dolar seviyelerinden aldık. Şu an yüz otuz sekiz dolar seviyelerine çıktı. Yani tamamen böyle şeylerden bahsediyorum aslında. Yani fırsattan kastımız bu olabilir. Zaten güvendiğimiz, e, temel analizini yaptığımız bir şirketin düşüşüyle beraber tabii ki gerçekçi nedenlerini de araştırıp tekrar toparlanacağından da en azından emin olmamız gerekiyor. Hani emin olmaktan kastım, hiçbir şey için borsada yüzde yüz emin olamazsınız ama en azından e, arka planını doldurmanız lazım yatırım kararı vermeden önce. Evet, geldik bugünkü videomuzun da sonuna. E, bugün bu beraber incelediğimiz yedi alışkanlık sadece zenginlerin değil, finansal özgürlük isteyen herkesin gerçekten benimsemesi gereken temel prensipler. E, bugün öğrendiğiniz her bilgi e, sizi finansal olarak daha güçlü ve bağımsız biri haline getirebilir. Lütfen e, her madde üzerinde siz de ayrıca düşünün. Yorumlarda da lütfen paylaşın benimle.
Farklı düşünceleriniz varsa eğer ya da aynı şeyleri düşünüyorsak. Unutmamamız gerekiyor ki finansal başarı büyük şanslar sonucunda değil, tesadüfler sonucunda değil, bilinçli seçimlerin sonucunda geliyor. E, küçük değişiklikler gerçekten büyük farklar yaratabilir bizim için. Eğer gelecekte daha rahat bir yaşam istiyorsanız lütfen bugünden harekete geçin. Bir şeyler yapın, bir yerden başlayın başlamadıysanız eğer. Eğer halihazırda başladığınız bir yolculuğunuz varsa lütfen vazgeçmeyin. Disiplinli ve sabırlı bir şekilde yolunuza devam edin. E siz de kendinize bir söz verin. Harcamalarınızı kontrol edeceksiniz, gelir kaynaklarınızı çeşitlendireceksiniz, yatırım yapmayı öğreneceksiniz ve sürekli kendinizi geliştireceksiniz. E zenginlerin sırlarını sadece bilmek ne yazık ki yeterli değil. Onları hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Finansal hedeflerinize ulaşmak için ihtiyacınız olan her şey şu an elinizde mevcut. Yani sadece bir başlangıç adımını atmak ya da atılan o adımdan vazgeçmemek gerekiyor. E bu yolculuğa benimle çıktığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz de lütfen benimle beraber büyümeye devam edin. Yorumlarınızı da paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte finansal özgürlüğümüzü inşa edelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.